Bitcoin'de de artış var. Ee, orada da son bir ayın en yüksek seviyelerini gördük.
Evet, ya orada e, Bitcoin bazen e, son dönemlerde Nasdaq'la olan korelasyonu artmıştı. Hani o güvenli liman e, özelliğini biraz kaybetmişti aslında. Biz pandemiye başladığımızda yeni altın kripto mu olacak diye konuşurken biraz daha volatilitenin orada yüksek olmasıyla birlikte biraz daha Nasdaq gibi hareket eden, Nasdaq'la korelasyonu artan bir Bitcoin görmüştük ama yine dediğiniz gibi aslında dolardan kaçış önce altın ve diğer para birimlerine oldu ve hala bu kaçışın hızlanmasıyla birlikte getiri potansiyeli yüksek olan Bitcoin'e de ilgi var diyebilirim. Tabii Bitcoin'le ilgili Trump'ın yapacağı politikalar veya bazı ilerideki dönemde söylemleri kritik olabilir. Yine orada volatiliteyi arttırabilir. O yüzden hala tam Bitcoin için ben kendi adıma güvenli liman diyebile, diyemiyorum ama spekülatif olarak orada e, getiri potansiyeli var. Özellikle dolardan kaçışla birlikte ve tabii borsaların da kötü performans göstermesiyle biraz daha getiri arayışında olan yatırımcılar ve tabii e, genç yatırımcılar buna daha da e, yüksek oranda katılıyordur. Bitcoin'e olan ilgisi son dönemde artmıştır diye düşünüyorum. Orada yine Trump tarafından kripto para regülasyonlarına yönelik potansiyel açıklamalar, işte A B D'nin e, regülatör otoritesi S E C'in yapacağı açıklamalar biraz daha volatiliteyi arttırabilir. Hani orada biraz daha dikkatli olmak gerekir ama e, diğer para birimleri ve altın daha güvenli liman gibi fiyatlanıyor. Bitcoin biraz daha bana spekülatif bir hareket gibi geliyor şimdilik.
Evet, bu arada e, şimdi dolar değer kaybediyor. Dolar endeksinde de doksan sekizin de altına geldik. E, orada da son on beş ayın en düşük e, seviyeleri dolar tarafında. E, Euro değer kazanıyor e, dolar karşısında. Zaten pek çok para birimi değer kazanıyor. Siz de başlangıçta ifade etmiştiniz. İşte gelişmekte olan piyasalarda e, yen, İsviçre frangı e, dışında tabii gelişmekte olan piyasalar dışında e, yen ve İsviçre frangı gibi gelişmiş piyasaların para birimleri de G on para birimlerinde de öne çıkanlar bunlar ve de aynı zamanda Güney Asya para birimleri e, değer kazanıyor. Şimdi burada bir konu daha var e, merkez bankaları açısından. Bu doların düşüşünde merkez bankaları para birimlerinin değerini düşürmeli mi, düşürmemeli mi? Bu da herhalde önümüzdeki dönemde tartışılacak konulardan biri olacak. Ne dersiniz?
Kesinlikle öyle. Orada tabii özellikle Yuan'ın, özellikle daha doğrusu Çin'in para birimini düşürüp düşürmemesi bence önemli olacak. Trump bunu da ticaret savaşının bir diğer adımı olarak görecektir. Aslında merkez bankalarının ve özellikle Çin'in de para birimlerini devalüe etmesi özellikle ticaret savaşlarında bir adım olarak görecek Trump. Bu da bence benzer bir yaptırımlar veya söylemler getirecektir diye düşünüyorum. Çünkü Trump'ın ve Trump yönetiminin ana politikası e, güçsüz dolar ticareti arttırıp biraz daha e, ticaret açığını azaltmaya yönelik bir politika e, öngörüyorlar. E, bunun içinde tabii diğer merkez bankalarıyla olan e, bu devalüasyon e, savaşında e, A B D dolarının e, galip gelmesi gerekiyor. Daha doğrusu güçsüz A B D dolarıyla birlikte ticaretin artması lazım. O yüzden bunu savaşın bir parçası olacaktır e, diye düşünüyorum ben. E, Diğer yine gelişmekte olan ülkelerin bence merkez bankaları yine kendi ülkeleri açısından enflasyonu önceliklendireceklerdir. Çünkü özellikle bu tabii tarife savaşlarının biz hala global enflasyona ciddi bir etkisi olacağını düşünüyoruz. Özellikle enflasyonla mücadele etmeden faizin düşürülmesi ileride tekrar ciddi bir enflasyon olarak gelecektir ve aslında ekonomik dengeyi bozacaktır. Hani orada biraz daha Trump'ın bu e, ticaret savaşı şeyine kapılmadan aslında biraz daha e, kendi ülkeleri açısından o politikaya bakmaları gerekiyor. Enflasyon bence A B D için de ciddi bir e, tehlike. E, erken bir faiz indirimi Trump baskısıyla A B D ekonomisi açısından da bence ciddi problemler yaratacaktır. Bence diğer merkez bankaları da e, özellikle bu e, tedarik zincirinin bozulması ve tarifelerle birlikte zaten enflasyon artacak. Buna e, ciddi anlamda bir faiz indirimiyle ilk etapta cevap verirlerse bu daha yüksek enflasyon olarak dönecektir. Orada resesyon enflasyon dengesini e, iyi kurmak gerekiyor. Şimdilik bence de e, hem Fed de bunu yapıyor, diğer merkez bankaları da aslında bir şekilde bunu e, yapıyor, takip ediyorlar. Özellikle enflasyon konusunda, enflasyonla mücadele konusunda şimdilik resesyon veya işsizliğe göre enflasyonu önceliklendirmiş gibi e, görünüyorlar. Bu da bence doğru bir adım şimdilik.
Evet, şimdi içeriye geçersek eğer e, orada Borsa İstanbul'un performansını nasıl buluyorsunuz bu e, volatilite içerisinde, global taraftaki volatilite içerisinde?
Biz aslında e, tabii yurt dışına göre o kadar sert e, hareket göstermiyoruz. Tabii e, geçmişe nazaran bizim de S and P ve e, global piyasalarla olan korelasyonumuz e, artmış durumda. E, ama bizim kendi içeride kendimize has dinamiklerimiz var. E, geçen hafta faizin arttığını gördük. Özellikle faiz e, kırk altı seviyesine geldi. Faizin de üst koridoru kırk dokuza geldi ve e, o günden bugüne de aslında biz T L referans faizinin bu faiz koridorunun üst bandı kırk dokuzdan e, fiyatlandığını görüyoruz. Aslında Türkiye'de para piyasası koşulları oldukça tekrar sıkılaşmış e, e, durumda. Bunun tabii ilk etapta bankacılık endeksine olumsuz etkisi var. Yüksek faiz ve e, özellikle reel sektördeki şirketler de bu yüksek faizden e, çok olumlu etkilenmeyecekler. E, hani bizim orada ana dinamiğimiz aslında faizlerin yüksek seviyelerde kalması, faiz indirim döngüsünün biraz sonlanması, o BIST'le ola, BIST'le ilgili olumlu havanın e, aslında birazcık daha ötelenmesine e, sebep oldu diyebilirim. Ama global taraftaki hem ticaret savaşları hem zaten Türkiye'ye uygulanan e, gümrük vergisinin yüzde onlar civarında olması ve bizim de genelde ihracatçılarımızın daha esnek ve dinamik olması bize ileride hani bu kaostan olumlu bir şekilde çıkma fırsatı sunabilir orta vadede diyebilirim. Ama kısa vadede tabii yüksek faiz ortamı özellikle sanayicileri ve üreticileri olumsuz etkiliyor. Burada özellikle kurla ilgili endişeleri var Merkez Bankası'nın. Tabii rezervlerde de bir erime gördük. Kuru stabil hale getirip enflasyonla tekrar mücadelemizin güçlendiği senaryoda tekrar faiz indirimleri başlayabilir ama şimdilik bu yüksek faiz ortamı biraz bence borsada o yine geçenlerde konuştuğumuz o önce on bin dört yüzler sonrasında da on bir bin küsürlere gidecek o, o trendin oluşmasını engelliyor. Bir süre daha e, biz bu e, patika hareketini yapacağız, testere hareketini yapacağız gibi görünüyor sekiz bin dokuz yüzle.
yirmi saniyemiz varmış bu arada. Ben tek cümleyle bugün açılış beklentinizi de alayım.
Hemen o Ben bugün A B D vadelileri pozitif, hani ilk etapta bir pozitif açılış e, görebiliriz diye düşünüyorum açılışta.
Teşekkür ediyoruz. Ee, kolay gelsin size de Kadir Altunok.
Ben teşekkür ederim.
Ee, görüşmek üzere diyoruz yeniden.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Teşekkürler.